Merhaba. Ben Bursa Necip Fazlı Kısa Gürek, Anadolu İmam Hatip Lisesi 11. sınıf öğrencilerinden Yusuf Hanım. Aksem takımı Petenem projesinin takım kaptanıyım. Projemizde çevre enerji alanına katılım sağlıyor. Kış mevsiminin gelmesiyle peteklerin bulunduğu ortamdaki nem oranı düşürmesi, buna bağlı olarak ağız ve burunla kuruma yaparak öksürmeye neden olmaktadır. Öksürüğe bağlı olarak boğazda tarış meydana gelmektedir. Bu problemlerden yola çıkarak peteğin ısısını elektrik enerjisine dönüştürerek oda nemlendiricisi tasarlayacağız. Bu oda nemlendiricisi hem odadaki kuruluğu ortadan kaldıracak hem de petekten çıkan ısının enerjiye dönüştürülmesini sağlayacaktır. Biz bunun için termoelektrik soğutucu olan Peltier'i kullanmaya karar verdik. Peltier buzdolabında arabalarda soğutucu olarak kullanılır. Ters bağlandığında ise ısıyı enerjiye dönüştürür. Peltier iki yüzeyindeki sıcaklık farkından yararlanarak ısıyı enerjiye çevirebiliyor. Biz de bu etkiden yararlanarak paltiyerin yanan peteklerin üzerine koyup bir tarafını ısıtarak sıcaklık, diğer tarafına soğutucu koyarak ısı farkı oluşturup bu farkla elektrik üretip elektrikle de oda nemlendiricisini çalıştırmayı ve odanın nem odanını korumayı hedefliyoruz.